Bir durum oldu da.
Ne o, karı kız dalgası mı gene?
Bildiğin gibi değil.
Anlat be kardeşim, anlat aslanım benim.
Binerken yanıma oturdular. O saat alarmı almışım. <laughs> Emirgan'ın orada, anlıyor musun? Bir ters garda getirdim ikisini de. O saat baktım tavdalar.
Bir tanesi sen Şaban abi.
Koçum benim. Bir tane.
Milleti indirdim kavşakta. Siz kalın dedim kızlara. Mık mık dediler. Lan dedim keserim kulağınızı. Çektim surların oraya. Ver Allah'ım ver. Ver Allah'ım ver. Bir ona bir ona. Hadi eyvallah. Eyvallah.
Bu herif manyak ya. Bizi inanıyor sanıyor ya.
Şaban abi geldi. Geliyor baba. Anlat Şaban abi, Allah aşkına anlatsana.
Yine iki kız ayarlamış.
Yapma ya.
Tabii ya,
Kuş bile kaçmıyor elinden.
Allah aşkına anlat.
Gene iki fıstık davası. Bu defa işi naza döktüler. Patron kızarmış, geç kalamazlarmış. Tuttum kollarından doğru çemberli taş. Sinemaya. Açın lan bir loca dedim. Daha kapı kapandı kapanıyor, cepheden ucu. Bir ona bir ona. Bir ona bir ona. Hadi eyvallah.
Hadi abi, helal sana be.
Arabamın fren pedalı arızalı galiba. Lütfen bakar mısınız?
Bir kavradım saçlarından, ıh dedi. O saat baktım tamam. Çektim Fatih Ormanı'na. Allah! Ver Allah'ım ver! Ver Allah'ım ver! Ver Allah'ım ver! Buyur abi. Ne kadar?
20 lira.
Şimdi yaktım çıranızı. Çapkınlıkta ilk prensip başarısızlıktan hiç korkmamaktır. En iyi taktik ısrardır. Kadınlar ısrar eden erkeklere bayılırlar. Lütfen bu ilk dersimizi hemen uygulayınız. Ne oldu? Israr ettiniz ve ilk tokadı yediniz, değil mi? Çok gerçekçi kitap be. Allah! Devam oğlum Şaban. Bu tokat sizin şeref madalyanızdır. Doğru yoldasınız, bir kere daha deneyin. Kafanıza bir şey vurabilirler ama bilin ki doğru yoldasınız. Bir yeriniz kırılabilir ama sonunda onların da savunması kırılır.
Bu işte bir terslik var galiba. Mutlaka bir yanlış yapıyor. Neyse okuyalım. Kadınlar yürekli erkeklere hayrandırlar. Olmadık yerde hücuma geçin. Gafil avlayın avınızı. Size bayılacaklardır. Lütfen tatbikata geçin. Ama dans bilmiyorsanız nafile. Önce dans öğrenmeniz lazım. Hiç durmayın.
1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Güzel. 1, 2, 3. Şöyle figür. Belinizi kırın. Kırın biraz daha. Oh, yapma be kardeşim.
Ne itiyorsun lan he? Öldüreyim mi lan seni? Ha?
Bırak gırtlağımı, ölüyorum. 1, 2, 3, 1, 2, dön, dön, dönün. Güzel. Şöyle şimdi buradan. Dur, dur, ne yapıyorsun kardeşim? 1, 2, 3, 1, 2, 3. Güzel. Şimdi figür, dönün, dönün. Daha kıvrak, yumuşak olsun beliniz. Ah! Ah!
Ha, öldüreyim mi lan he?
Ah! Evet, şimdi bacağını salla kalçadan, kıvrak olsun. Bak böyle tekme atar gibi olmuyor be kardeşim. Kalçadan salla bacağını, tekme atar gibi. Şöyle kalçadan kıvrak olsun. Ah!
Dans eden erkeğin ısrarına kimseler dayanamaz. Artık siz de keskin bir zampik olmaya başladınız. <laughs> Tabii. Lütfen gördüklerinizi ve öğrendiklerinizi uygulamaya başlayın.
Ne o arkadaş, sen niye düştün?
Galiba bir yanlış yaptım. Hayret. Hem dans biliyorum, hem sert ve kibarım, ısrar da ediyorum. Bu kadın milletini anlamak çok zor.
Hak ettin sen şunu, koy şuracığına, güzel işte. Ay yavrum aslanım, sen de kalk bakayım. Seni de bu zevkten mahrum kılmayalım, sana da biraz para verelim, tamam mı? <laughs> Kalk, sen niye oturuyorsun hayranım? Kalk, hayatım benim, koydum şurana işte bak. <laughs> Hey! Sen oturma, ayıp olur, ayıp olur değil mi canım ya?
Ökkeş! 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 Ökkeş beni dinle! Bana bak!
Sana da vereceğim para. Ha?
Ya babam geldi, harıl harıl seni arıyor be!
Hey! Git ulan git.
Babam diyor!
Hadi boş ver babama be.
Babam diyorum, babam, babam!
Ne? Babam mı gelmiş?
Ya, ya!
Çekilin şöyle. Anlat bakalım ne oldu ya? Anlat.
Elinin körü oldu. O Angısade'nin ihmal ettiğin kızı vardı ya. Ha, işte babası bütün adamlarını toplamış geldi sabah sabah dayandı evin kapısına.
Allah!
Allah ya! Sabah sabah tam 1 milyon lira tazminat ödedi babam.
Delirmiştir gene.
Ha, bu sefer nasıl kurtulacaksın bilmem vallahi. Kalk, kalk hadi kalk kalk kalk.
Ha.
Ölümden kaçarsın, babamın elinden kaçamazsın bu defa.
Tamam haklısın ya.
Hadi, hadi yürü, yürü, yürü.
Tamam gitme ya, geliyoruz işte, tamam hadi.
Hadi ya kalkın gidelim, bekletmeyin adamı.
Hadi.
Hadi.
Yeter ulan yeter be! Nedir bu senden çektiğin? Ulan! Hacı Rüstem'in kızını şey edersin, tazminat 2 milyon. Ahmet Muhtar'ın yeğenini şey edersin, tazminat 1,5 milyon. Siirtli Rüştü'nün dostunu daha kaçırırsın, tazminat 4 milyon. Ulan senin uçkuruna Amerikan maliyesi bile yetişmez be! Ama bu son, son! Bu defa evleneceksin.
Ama baba.
Dört! Bütün avukatlara danıştım. Ya evleneceksin ya da evlatlıktan reddedeceğim. Mirastan zırnık alamazsın.
Baba.
Sus! İstanbul'a telefon açtım.
Evet baba.
Çelikçizade Ali'ye.
Evet baba.
Kızın Oya'ya talibim dedim.
Evet baba.
Benden borç istedin. Ver kızını, ben de milyonlarımı emrine vereyim dedim.
Tabii baba.
Kız dedimse dünya güzeli ha. Senin gibi köpeğe layık değil ama... <laughs> Neyse.
Ama baba bak ben sana anlatayım durumu.
Öyle uçağınla doğru İstanbul'a. Otele motele yok.
Ali sizi misafir edecek. Bu it sana emanet.
Emredersin baba.
15 günde yıldırım nikahı. Hemen muameleyi hazırlayacaksın.
Sayende baba.
Ben işlerimi halledip arkanızdan geliyorum. En ufak kusurunuzu göreyim. Ne evlatlık kalır, ne miras. Hadi gözüm görmesin sizi.
Ama baba ben...
Başlatma babana hadi! Hadi dedim!
Baba!
Çıkın sen!
Yavrum, evladım, biraz beni dinlesen.
Dinlemem baba!
Ne olursun yapma canım kızım.
Eğer canım kızınız olsaydım, beni milyarları var diye o Adanalı'nın it oğluna vermezdiniz.
Niye it olsun kızım? Delikanlı adam. Babası milyarder, tam altı fabrikası, 150 bin dönüm arazisi var. Pamuk kralı, çeltik imparatoru. Bana gelince iflas halindeyim. Gelecek ay bu köşk de satılıyor.
Ticari borçlarınızı beni satarak mı ödeyeceksiniz?
Yavrum, ne olur anla babanı.
Önce yandaki Karadenizlere vermek istediniz. Neymiş efendim? 10 tane gemileri varmış. Şimdi de bu Adanalılar çıktı. Ölürüm de evlenmem ben!
Baba, baba Karadenizliler Oya ablamı istemeye geldiler.
Allah!
Çünkü Osman dedi mi ondan bol bir şey yok memlekette. Asfalt Osman var, Bölükbaşı Osman var, Sülün Osman var, bir de Galeci Osman var. Ama Fatsali Osman Bey bir tanedir. <laughs>
Allah bağışlasın efendim.
Aferin sana, devam et bakayım.
Efendim, nasıl söyleyeyim, kızımız Oya...
Ha, işte onu oğluma istiyorum.
Maalesef sözlü. Adanalılara söz kestik efendim.
İkiniz de dalavere ediyorsunuz. Baba galibi yak yüzün oğlum Osman'a varır ya da evde bakire kalır. Üst tarafını sen düşün.
Ne var?
Rahatsız mı ettim?
Bırak canım.
Belanı mı arıyorsun lan?
Aa, bana mı dedin, ha?
Yok, anana dedim.
Olur.
Elin namuslu kadına ne asılıyorsun lan? Terbiyesiz herif!
Hey, ne oluyor? Bırak beni be! Bırak!
Yani inan kardeşim. Yürü diyorum ben. Kadına bana bakma.
Hakkında şikayet var. Yürü kardeşim. Yürü be.
O ne ya?
Affedersin kardeş be. Uf.
Ha Şaban!
Ökkeş!
Aslanım.
Tekmil versene lan!
Tamam. 8. Motorlu Topçu Alayı, 2. Tabur, 2. Bölük, 3. Takım, 1. Manga, teftişinize hazırdır komutanım.
Günaydın arkadaşlar.
Sağ ol.
Nasılsınız?
Sağ ol.
Afiyet olsun inşallah.
Sağ ol.
Çoluk çocuk iler mi?
Sağ ol.
Ulan!
Uydurma eşol eşek!
Ya o yabancı değil, benim kardeşimdir o.
Öyle mi?
Tabii ya.
Ah canım, gel öpeyim.
Hadi bakalım, duruyorsunuz? Dağılın arkadaşlar, dağılın ya.
Maşallah.
Allah Allah.
Nasıl düştün buraya ya?
Babam evlenmeye gönderdi.
Hapishaneden biriyle mi evleneceksin?
Yok canım, dünyalar güzeli bir kızla.
Burada öyle biri yok.
Alırım ayağımın altına. Kız burada değil, evinde, evinde.
Ah,
Ne üzüyorsun kendini be?
Ne yani? Babam istedi diye o serserinin boynuna mı sarılacaktım?
Ama abla çok zenginmiş.
Ne olursa olsun. Adana'nın bir numaralı itiymiş. Ölürüm de gene evlenmem.
Oo!
Ne olursa olsun evlenmem.
Ya işte öf! Mirastan vazgeçiyorsun desene.
Hadi ulan! Hepsi sana kalacak diye sevinme. Bir plan kurdu abin ya.
Aman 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 bilirim. Senin her planın altından milyonluk bir tazminat çıkar. Öf be, kendine gel be! Allah Allah!
Dinle beni. Bu yaşa geldik, bekar kaldık. Niçin? Kafa dengi kız bulamadık. Şimdi o züppek İstanbullu kıza evet diyeceğime, çekerim silah beynime, yapar mıyım yani ha?
Aman aman yaparsın yapar, erkeksin ya.
Ha şöyle.
Ya bu budalaya illet oluyorum be! Fena oluyor ya! Şşt, kalk kalk ulan, uyan be, uyan be!
Dans bilirim, kibar ve sertim. Fena ısrar ederim. O kadar.
Kimlere çattık ya Rabbim? Of!
Dokunma Şaban'a. 10 gün benim yerime geçecek.
Ne?